Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizinle birlikte oyunun adı neydi lan? Mini Futbol'a hepiniz hoş geldiniz. Oğlum bu nasıl giriş oldu lan? Neyse boş ver, girişi boş verin. Yani yeni bir oyun sizin için yeni, yani ben çoktan oynuyordum. Dedim niye çekmiyorum? Ben de sonra düşündüm. Yani çekersem belki güzel beğenilebilir. Bu arada forvetimiz yokmuş lan. İşte çekim dedim. Konuşamıyorum artık. Şöyle bir oynayalım, bir size göstereyim. Ben bir turnuva yaptım. Turnuva oynadım. Turnuva süremiz bitmiş. Hemen şöyle 1v1 oynayalım. 1v1'e tıkladım değil mi? Şöyle şey yapalım. Lucas. Bu arada arkadaşlar 9 abone olmuşuz. Bu yola bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yani cansınız. Hemen şöyle başlayalım. Lucas nereliymiş acaba? Belçika mı lan o? İşte bizim kadromuz o. Bu arada nasıl yükseltilebilirmiş? Belçika. Ben ne dedim lan? Ben de Belçika dedim. Yok ben Belçika demedim. Bilmiyorum, Belçika demiş olabilirim, bilmiyorum. Şöyle bir alalım. Depara. Şöyle bir şutumuzu çekelim ve gol. Dakika bir gol bir derler ya, işte öyle bir şey. Bu arada oyunun adı Mini Futbol. Yani ben mini futbol dedim de yani ne bileyim, emin değilim. Tam emin olurum şimdi, eminim yani. Lan! Lan! Neler oluyor lan? Şöyle abicim bir sakin olun lan. Şöyle bir pas vererek başlatalım. Ben hep pas vererek başlatıyorum. PES'te de burada da. Şöyle verelim. Aa, vur. Ne oldu ya? Yürü lan. Aha şöyle alırım. Şöyle depara da basarım. Şöyle veririm. Vur. Vur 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 vur. Gol. Carlos. 2-0. Arada gol müziği katmama gerek yok ya. Aynen, gol müziği katmama gerek yok. Sonuçta mini oyun adı üstünde. Lan vereceksen ver hadi. Vur. Hayır. Yemeyelim. Oh iyi. Köşe vuruşu. Yemeyelim de köşe vuruşu olsun. Hop al şunu. Ver pası. Ver sen de. Aha kayacak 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 dedim. Mesaj geldi lan, bir saniye dur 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 dur. Ne oluyor lan? Aga be, nasıl yedik? Ve arkadaşlar az önce bağlantım koptu. Onun için oynayamadık. Şimdi başlıyoruz. Gel lan. Gel, o bağlantının bedelini soracağım sana, gel. Gel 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 gel.
Gel o bağlantının şeyini soracağım sana. Gel geç buralara. Geç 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 geç. Gel sen gel gel gel. Gel lan. Gel öyle beleş yenmekle olmuyor. Gel. Hocam. Gel. Gel gel gel. Gel. Aga be olsa. Hadi oğlum biriniz. Lan değiştir. Değiştire basıyorum değişmiyor. Dur gel gel. Gel ver şöyle aga. Sen de ver şöyle. Ver hızlı pas. Ver aga. Ver. Böyle vururum bir. Ay yaz farklı dışarıda. Gel lan. Sana o şeyin internetin bedelini şimdi ödeteceğim. Gel. Yaşasın ırkımız, çile bedel ırkımız. <laughs> Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Öyle beleş gol atması olmuyor değil mi? Yani öyle beleş yenmek olmuyor değil mi? Yaşasın ırkımız. Böyle ikiye. Hadi bakayım. Yürü evine. Yürü. Yer mi lan Akdeniz çocuğu? Al şunu da. Ver şöyle. Şöyle bir lan lan lan. Karambole gel. Vur. Oy, Papa futbol. Dayım sen artık yaşlanmışsın ya. Futbolu bırak sen. Gerçekten İbrahimovic bile senden daha genç ya. Ay İbrahim aynen lan İbrahim. Bak gene dayımız atıyor golü. Gene dayımız. Dayıcım sen futbolu bırak, 44 numara yaşının numarasını giymiş. 44 yaşında kesin. Demiş ki abi ben 44 yaşındayım, forma numaram da 44 olsun. Şöyle bir al bak bak genç Rama. Aha bu da kesin 12 yaşında. Bak lan ne biçim dans. Kesin o da 12 yaşında. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ha öyle beleş olmuyor değil mi? Beleş yenmesi internet bağlantısından yenmek olmuyor değil mi? Ben senin yerinde olsam çıkardım maçtan. Çünkü karşında Mustafa Ege var. Karşıyım. Karşıyım. Ver şöyle. Lan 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 lan. Lan. Ha. Lan hocam penaltı. Penaltı yok mu? Tamam. Değiştir değiştir. Değiştir. Lan. Ha tamam bizde. Al. Lan al. Aa niye almıyor? Neyse hadi kıyam bak. Verdim almıyor. Aa. Kaleci senin gibi kaleci olmaz olsun lan. Senin gibi kaleci Olmaz olsun. Lan nasıl tutuyor? Al topu. Şöyle bir alırım. Aldım valla. Şimdi şöyle ver. Oy amcacığım, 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 amca. Amcacığım. Amcacığım. Oğlum alın şu topu lan. Lan ah, helal. Mert Günok. Mübarek. Lan ne biçim pas o? İki övdük diye hemen yine şımarıyorsun ya. Lan vur. Gol yemeyek ha. Yes. Öyle var ya öyle. 3 golle kaçmak olmuyor. Lucas Efendi. Sen daha oynayışımı görmedin. Bir daha oynayacağım mı lan? Aa, böyle kaçarsın. Böyle kaçarsın işte, yürü git evine. Ağlayarak. Ve böylece 17. sıraya yükseliyoruz. Bu gerizekalıları da yenip... Aha Türk var. Aha Türk. Bunları da yenip birinci sıraya oturacağız ve böylece seviye 4 olduk. Çok güzel. Ödüllerimizi toplayalım. 15 elmas. Oo, yeni sevinç, yeni diziliş. Bir tane de paket verdi. Yeni Senegal ayakkabısı verdi. Bir de şöyle verdi. Aha bir tane daha. Güzel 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 yükseltme geldi. Başka var mı? Yok. Aha bir tane daha var. Aha yeni nadir oyuncu Paul. Aha bir tane daha nadir oyuncu. Ve ayakkabı. Oha, iki nadir oyuncu birden. Şimdi nelere bakacağımı şaşırdım. Bir saniye. Orta sahamız var Paul. Şunu bir yükseltelim. Şöyle bir yükselsin. Bir daha yükselsin. Tamam yeter yeter. Zaten yükselmeye başladı. Şimdi orta saha oyuncumuz var, tamam mı? Bunu şuraya alırız. Bir tane de defansımız var. Vay yavrum vay. O Eze yerine sen orada oynarsın. Güzel. Nice. Şöyle lan bir de sen geç şuraya lan. Nice. Kaleci. 12 lan bu geçsin. Bu geçsin bu. Bunu zaten sevmedim. Gözüm tutmadı bunu. Güzel. Takımımız bir fena değil. Dur bekle, formalardan şey çıktı dur. Dur sevinç var.
Bu sevinç nasıl? Oha. Oha, bu da güzel. Oğlum bunu göstersene. Aha. Bakalım ne yapacak? Lan bu mu? Oğlum bir bakalım, ben bunu pek sevmedim ya. Şunu giysek ama aslında var ya. Türkiye formumuz var. Böyle bir devam edelim. Şunları açalım biz. Şöyle. Aha. Tamam, bunlar böyle kalsın. Bunlar böyle. Biz şimdi oynamaya devam edelim. Look Shock. Ha, bu şeymiş. Ve arkadaşlar en küçük stadyumumuzda oynuyoruz. Paramızın yetmediği için. Paramız yetmediği için en küçük stadyumda oynuyoruz. Mecburuz. Oynayalım, biz her türlü yeneriz. Bize ev, deplasman, stat, mutat hiçbir şey fark etmez. Her türlü yeneriz deyip maçımıza geçelim. Aha. Onlar nerede lan? Biz Türkiye'yiz. Vallahi şu takıma geldi be. Aa, Kanada. Lan doğru, yeni diziliş açılmıştı lan. Neyse, bu diziliş fena değil. Bu diziliş fena değil. Pas de. Ne oluyor lan? Şu ah be. Ne oldu lan? Heh. Lan hocam bir durun. Gel lan. Vur. Gol. Böyle atarlar. Sergio. Hani bizim gol sevinç yok. Ya Jump daha iyiydi. Lan ne internet bağlantısı kötü. Jump daha iyiydi. Yani o daha güzeldi. Güzel bir gol daha atıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Şuradan pot. Karambolde attık hemen hemen. Şöyle karambolde atmış bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Videonun başında da dediğim gibi 9 abone olmuşuz. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Bu yolda bana yardımcı olanlara şöyle bir verelim. Hepinize ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi ayrı ayrı daha fazla seviyorum. Şöyle bir alalım. Buna verelim. Bu arada kalecimiz de yine ha. Aa, lan bir çalım yapacaktım. Pes değil burası lan, doğru. Tut. Kaleci ne yapıyorsun? Aga bu ne biçim üstüne vuruyor ama.
Yok aga, bu kaleciyi gözüm tutmadı. Lan bir durun da. Lan yenilmeyelim. Lan nereye atıyorsun? Bu arada ne pena. Ha, rakibin logosu biraz canımı sıkmadı değil. Şöyle bir lan lan. Al o topu. Hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Fauller. Of. Verelim. Niye konuşmuyorum oğlum? Aga. Al at. Ya ben başlayacağım böyle kaleciye ya. Ya 2-0'dan 2-2 yaptılar hadi. Vur bitsin. Bu kadar. Maçtan sonra kaleciyi değiştireceğim aga. Diğer kaleci daha iyi. Tamam hata yapıyordu, en azından şut tutuyordu. O üstüne gelen şutu tutardı mesela. Ah be. Forvetimizi yükseltmemiz lazım ama paramız Hayır. Oh, atamadı. Tut ama yeter. Ya bu ne biçim kaleci? Ya yeter, tut şunu, tut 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 tut. Paketinden nasıl geçmeyi beceriyor top? Vur ya, oraya kadar gelmişsin ne? Ya. Aha, uzatmalar. Kupa maçı değil ki. Vur. Bir daha vur. Yaşa be dedeciğim. Helal be dedeciğim. Aa, tek gol. Dedeciğim attı, maç bitti o zaman. <laughs> Dedeciğim attı, maç bitti. Dedeciğim attı, maç bitti. Yok, başka oynamam. Şuradan çıkayım. Ne oluyor lan? Aha, 13. sıraya yerleştik. Güzel. Güzel güzel güzel. Yakında bayağı yerlere gideceğiz. Dur takım diyeyim. Şunu bir yükselt. Çok iyi. Bu ne? Aha, bunu da yükselt.
Fena değil. Hatta şunu şöyle alırız. Yok ya, bu iyi, bu iyi, bu böyle kalsın. Dizilişler diyelim. Şöyle şu da iyi aslında. Ama bu da forvet. Aynen. Bu iyi ya. Bu iyi, 4-3-3. 4-3-3 iyidir arkadaşlar. 4-3-3 candır. Gerisi heyecandır. Her neyse, o görevler de var. Bakalım. Topla diyelim. Ha, şu paketi açabiliyoruz. Tamam. Güzel paralar geldi. Fena değil. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bölümümüzün sonuna geldik. Güzeldi. Güzel iki maçımız oldu. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kal. Sağlıklı kalın. Bay bay.